İhracatçı Birliği 2024-2025 incir sezonunun çok başarılı geçtiğini ifade ediyor. Ama üretici bu şekilde düşünmüyor. Buharkent'ten Kuyucak'a, Karahisar'dan Nazilli'ye, Bozdağ'ından Yenipazar'a, Sultanhisar'dan Köşk'e, Germenci'ye, Efeler'e, İncirlova'ya, Çine'den Koçarlı'ya kadar İncir üreticileri böyle düşünmüyor. Aydın'da binlerce ailenin geçindiği incir geçen yıl 220 liradan satılırken bugün üreticiden 120 TL'den alınıyor. Bu yıl 50-60 TL'den alınan natrol incir raflara gelince 200 gram olarak paketlenip 250 TL'den tüketiciye ulaşıyor. Kazanan yine aracılar olurken kaybeden yine hem üretici hem tüketici oluyor. Bu yılki işçi fiyatı geçen yılın iki katıyken, geçen yıl 35 lira olan mazot bu yıl 55 lirayken, diğer girdiler iki kat artmışken, üreticiden alınan incirin de fiyatının iki kat artması gerekirken, üretici incirini %100 aşağı fiyata satmak zorunda bırakılıyor. Neden mi? Çünkü iktidar inciri ve incir üreticisini yalnız ve sahipsiz bırakıyor. Buradan meclis çatısı altından tekrar çağrı yapıyorum. Piyasayı oluşturmak için üretici kuruluşlarında içinde bulunduğu bir komisyon mutlaka kurulmalı. İncir üreticisi sömürülmekten, tüketici de yüksek fiyatlarla incir tüketmekten kurtarılmalıdır.